Merhabalar, Football Manager iki bin yirmi dört Konsol Edition'da kariyerimize başlıyoruz. İşsiz kariyer olarak başlayacağız. Ee, herhangi bir kulüpte başlamayacağız. Tamamen işsiz ve en alt seviyeden. Ee, şöyle göstereyim. Hatta menajer profiline göstereyim. Hiçbir şekilde itibarımız zaten bir yıldız. Yani yapabildiğim en düşük itibar buydu. Bir yıldızdan başlayacağız. <clears throat> Herhangi bir futbolcu geçmişimiz vesaire herhangi hiçbir şeyimiz yok. Yani sıfırdan başlıyoruz. Ee, boştaki kulüplere ilk önce bir iş başvurusu yapacağız. Ondan sonra kariyerimize başlayacağız. Bu kariyer, e, her bölüm YouTube kanalında her bölüme ayrı ayrı gelecek. E, yaklaşık hani bir kan, kulübe girdikten sonra kariyerin devamında bir bölümde iki üç maç yapıp öyle devam ettirmeyi düşünüyorum. Ekstra bir durum olmazsa. Şimdi şuradan biraz tabii Football Manager iki bin yirmi dördün konsol edition'dan, konsol türünden bahsedeyim. Biraz farklı bizim oynadığımız tür şeye göre, normal Football Manager'a göre, bilgisayara göre. Ama oynadıkça alışıyorsun. Yani oyunun biraz veri tabanı çok farklı olmamakla birlikte biraz tabii PlayStation'a uyarlanmış kısımları da var. Mesela bu arada ben şu boştaki kulüplere başvuru yapıyorum. Huddersfield, e, Championship takımı. Ya mesela ben bunu daha önce de bakmıştım. E, birkaç ay önce. İşsiz bir kariyer başlayayım dedim. Başladığım kariyerde aslında ilk başvuru yaptığım takımlardan şeye göre, bilgisayardaki futbol menajere göre daha çabuk dönüş oluyor. Onun hani bu Edition'da mı alakası var? Yani konsol olması mı alakası var bilmiyorum ama bilgisayara göre daha bir farklı dönüşler oluyor. Bakayım şimdi bir daha deneyeyim. Belki o zaman daha farklı bir profil yapmıştım. Hamburg'a da uygunluk varmış. Orada göreve talip olalım. Brezilya'yı geçiyorum. Bu arada açtım, açtığım liglerde bunlardan ibaret zaten. İngiltere, Brezilya. Bunların en alt liglerini açtım bu arada. Bütün ülkeleri. İşte Türkiye'de ikinci lige kadar açtım en alt. Fransa'nın öyle. Şeyin, İngiltere'nin yarı profesyonel ligine kadar açtım. Bastia yaptık. Yok, Bastia yapmamışız. Bastia'ya da gidelim Fransa'ya. Hamburg'a başvurduk. Ümraniye Spor Türkiye'de birinci ligde olur. Ne istiyormuş? Birinci ligin orta sıralarına taşıyacak bir menajer arıyormuş. Okey. Olympique Charleroi. Belçika Amatör Ligi'nde. Belçika'nın ben hangi ligine kadar açtım onu hatırlamıyorum ama.
Güzel. Aslında tam bizlik böyle. En alttan başlayıp. Okey diyelim. Şu an şöyle bir baktım. Daha İskenderunspor var. Uşakspor var. Olur. Aslında biraz amacım şey, Türkiye alt liglerinden ziyade işte böyle Belçika birinci amatörü. İşte Brezilya, Arjantin'e geçiyorum. Lig iki olabilir Fransa. Biraz oradaki takımlara yönelmek. Uşakspor, hadi Uşakspor'u da yapalım yine de. Onlarsız da olmaz şimdi. Ne bu? Young Reds. Belçika amatör bilmiyorum. Okey. Şurada Zonguldak'ı da yapalım, gördüm altta. Öf, bir sürü varmış. Milli takımlar da var şu an boşta. Kore, Gambiya, Kanada. Bunlar almaz muhtemelen bizi. Zonguldak Kömürspor'da bir başvuru yapayım. Sonra devam ettirelim. Dediğim gibi birazcık farklı Futbol Menajer'in konsol tarafı. Benzerlikleri çok bulunmakla birlikte oyunu devam ettirmek için bir kere zaten buna göre uyarlamışlar. Yani oyun koluna göre uyarlamışlar. Ama mesela bir e, takımla anlaştıktan sonra da orada daha net gösterebilirim. Burada çok zor anlaşılır ama yani mesela bilgisayarda olup bilgisayarda olmayıp burada olan işte yok bütün oyuncuları transfer etme bir şeyi varmış ama tabii oyuncu satın alımlı. Yani normalde bilgisayarda hani Futbol Menajer oynayanlar bilir, böyle bir şey yok. Ama bu tamamen tercihe bağlı. Ben onu yapmıyorum normal olarak da hani böyle bir farklılık getirmişler Futbol Menajer'in konsoluna. Onun dışında da böyle çok aman aman da bir farklılık yok. Zaten oyun motoru, maç motoru yani. Aa, İskenderunspor okey demiş. Bize Ümit Bozkurt'un yerine geçecekmişiz eski Beşiktaşlı. E, İskenderunspor kabul etti. Teklifi alma, görüşmeyi bitir. Muhtemelen aldık işi. Evet, aldık. Çok çabuk oldu. Yani bahsettiğim buydu. Bilgisayardaki F M biraz daha biraz daha zorlayabiliyor takım bulmak hemen. Burada biraz çabuk bulduk. İskenderunspor'u anlaştık. Ne diyor? Medyanın tahmini altıncı. İtibarı bölgesel. Bir üstlüğü tamam.
Heh, bir de böyle bir şey var. Evet, bunu aslında çıktığı oldu. Konsol tarafında diyor ki e, teknik direktör prensibini seçti. Burada tabii öneri de veriyor sana. Kare basıp öneri alalım. Hatta alalım. Diyor ki mesela kendine adamışlık, direnç bir de istikrar özelliğini alabilirsin diyor. İşte kendine adamışlıkta başarıya giden yol anahtarı, elinden gelenin en iyisini yapın vesaire bla bla bla. Direnç, istikrar. Burada sen de seçebiliyorsun tabii. Oyunun önerisinden başka adaptasyon. Şimdi biz en alt ligden başlayacağımız için İskenderun'la buraya göre bir aslında şey seçebiliriz. Ee, aslında mesela direnç çok mantıklıymış alt lig için. Diyor ki asıl başarı zor zamanlarda gemiyi terk etmekte ve zorluklarla göğüs germektir gibi bir şey. Bu teknik direktörün özelliğine yansıyor mu yansımıyor mu bilmiyorum. Hadi boşuna mı koymuşlar sanmıyorum. İlla ki bir muhabbeti vardır. Bence mesela istikrardan çok istikrarı kapatıp saygıyı seçebiliriz gibi. Okey, bunları seçtik şimdilik. Evet, yeni menajeri olduk. Kulüplerin hedefine de bakalım. Kulübün hedefine. Ee, diyor ki saha içinde ve dışında gelişim göstermek için çalışmak. beş yıllık bir plan yapmış yönetim. Türkiye'de nereye beş yıllık plan yapıyorsun? Maaş bütçesinin aşılmaması, kulübün itibarının arttırılması. Sezon sonunda diyor ki ikincilik kırmızı grupta üçüncülük playoff'una ulaşılması. Yani minimum üçüncü bitirdiği ligi. Türkiye Kupası dişli bir rakip ol. Bir sonraki senede daha farklı hedefler var. Neyse bu sene atlatalım da kabul ediyoruz. Şimdi ilk önce bir kadroya bakalım. Şunu mevkiye göre bir sıralayalım. Heh. Kalecimiz, kalecilerimiz Emircan Seçkin. Bakalım profiline. Emircan Seçkin yirmi bir yaşında. Libero kaleci profilinde. Birebir fena değil. Alt lig için iyi, ikinci lig için. Hatta ikinci lig için genel olarak fena değil bir kaleci. Gelecek vadeden bir şey varmış. Bilgisi. Geçmişine bakalım. Galatasaray'da oynamış. Oynamamış da yani. Sakarya'dan çıkma.
Ali Keten'i izleyen var. İstanbulspor, Hatayspor. Profiline bakalım. yirmi yedi yaşında. Top kapması on dört. Pas on üç. Markaj on iki. Kafa vuruşu on bir. Kararlılık en iyi özelliği on altı. Bu bayağı, bunu vermemiz, tutmamız gerekiyor. Bir de pasör stoper. İkincilik seviyesinde. Üf. Geçmişin hangi takımlar var bakalım. Bolu, Menemen, Kocaeli, Derince, Körfez. Derince Spor. Marmara bölgesinden çıkma Ali Keten. Güzel. Kutay Yokuş. Muhtemelen Okay Yokuşlu'nun kardeşi falandır. Kenar stoper Kutay. Gücü on dört. Zıplaması on dört. Gayet iyi. İskenderunspor'un güzel bir kadrosu var. Abdurrahman Canlı. Kararlılık on beş. Savaşçı orta saha bir de merkezi ve defansif orta saha. Takım oyunu on beş. Top kapma on üç. Gayet iyi. Yaş yirmi altı. Muhammed Demirci. Evet, eski Beşiktaşlı. Korner on beş, kontrol on beş. Fiziksel özellikten kaybediyor işte. Bertuğ Kocabaş, Erkan Sümer. Ergin Keleş. otuz altı yaşında. Vücut zindeliği on dokuz. Yani ikincilik için inanılmaz. Şimdi taktiğe gelelim. İskenderunspor ne oynar ona bir bakalım. Bize asistanımız var mı bu arada? Asistan Gürkan Aslan. Futbol direktörümüz var Berk Kuru. Baş gözlemcimiz var. Fizyoterapistimiz var. Altyapı sorumumuz var. Daha ne olsun. Okey, şimdi taktiğe gelelim. Bize şuradan asistanın önerdiği şeye bakalım. Organize kontratak oynayabilirsin diyor. Başka ne öneriyor? Başka da hiçbir şey önermiyor. Tamam, organize kontratak oynayalım. dört iki üç bir. Klasik, şaşmaz. Bir de bir hızlı seçim yapalım bakalım. Üçgen ne seçtik? Kimi koydu kale? Ömercan'ı koydu. Tamam. Abdurrahman fix. Gökten. Şimdi Santrafor'da bir farklılık var. Benim düşüncem. Ahmet'i koymuş. Ahmet Sivri profilini inceleyelim. Evet, mantıklı. Yani bir kere yaş olarak, fiziksel durum olarak Ergin'in çok daha iyisinde. Arada bayağı on yaş yakın fark var. Bertuğ Kocabaş'ı koymuş.
Okey, bir bunu kabul edelim. Evet, ilk transferimizi yaptık. İskenderunspor'a geldikten sonraki, ee, pardon, şuradan göstereyim. Aime Mbongi diye bir e, futbolcu aldık. Bir kanat bek aldık. E, sağ kanat bek oynuyor, sağ bek oynuyor. Hani zorlasak sağ orta sahada oynar ama e, çok verimli olmaz. Ama sağ beki düşünerek aldım. E, yirmi bir yaşında bir kanat bek profiline. Yani sağ bekte sağ kanat bek olarak biraz daha hücumcu bek e, olarak oynayabilir. Zaten hani profilindeki şey de hücum. Şurada gördüğünüz gibi. Profilde böyle. Hani ilk kontrol, işte orta yapması, top kapmasının dışında e, zaten Gabonlu, Afrikalı futbolcu. E, çevikliği, yani fizik özellikleri çok iyi durumda. Yani ikinci lig seviyesine göre çok iyi durumda. E, bu arada şeyi söyleyeyim. Ne kadar aldıysa onu göstereceğim. Gabon'dan direkt Gabon Premier Ligi takımından aldık. Mouna, Mounana diye bir takım. İşte futbol direktörünün bir önerisiydi. Ee, ne kadar aldık? iki bin yüz euroya aldık. Yani bayağı sudan ucuz bir oyuncu. Şöyle Aime Mbongi yirmi bir yaşında, parlatıp üst liglere gönderme amacımız var. Şimdi on bir gün sonra Amasya Spor'la Amasya F K ile bir hazırlık maçımız var. Hazırlık maçlarını da şöyle fikstürden göstereyim. beş tane maçımız var. Ee, Yozgat, Çatalca, Siirt ve Serik'le. Sonra kırmızı grupta ilk maçımızı Isparta Spor'la Isparta otuz iki Spor'la başlayacağız. Soma, Kastamonu diye gidiyor. Ben bu hazırlık sürecini komple atlayacağım. Isparta otuz iki Spor maçına, yani ilk lig maçından önce, e, kayda devam ederiz. Evet, yeniden merhaba dostlar. Şimdi İskenderunspor'la hazırlık bölümünü bitirdik ve bu bölümünde, ilk bölümünde ilk sonuna geldik. Hazırlık sürecini şöyle anlatayım. Ee, hazırlık maçları bitti. Hazırlık maçlarında beş maç, e, yaptık. Zaten söylemiştim beş maç olacağını. beşini de kazandık. beşte beş, e, ile hazırlık sürecini bitirdik. beş galibiyet. Serik Belediye en son yendik. Siirt'te beş bir. Çatalca Spor iki sıfır, Yozgat'ı dört sıfır, Amasya ilk hazırlık maçını bir sıfır, e, ve Siirt Özel İdare beş bir. En farklı galibiyetimiz buydu. En gollü. E, takım şu anlık okey. E, bir değişiklik oldu. Zaten transferden bahsetmiştim sizlere. E, Gabonlu bir, e, sağ kanat bek almıştık. E, fakat takımda şöyle bir değişiklik yaptım. Yaptık yani, e, asistan menajerin biraz önerisiyle. Ne yaptık? E, organize kontrataktan, e, daha hızlı bir kontratağa geçtik. E, yani direkt toplarla daha az paslı, direkt gole giden bir sisteme geçtik. E, çünkü bunun nedenlerinden biri, e, Abdurrahman Canlı'yı Asistan menajer önerisi Abdurrahman Canlı'yı daha çok defansif orta sahada stoperlerin arasında kullanmakta. Zaten en değerli, değerli oyuncularımızdan biri de orta sahadaki Gökhan Işıldak. Ee, bayağı değerli ve bunu daha çok e, Gökhan'ı daha iyi orta sahada verimli kullanmak adına e, bir hızlı kontratak düzenine geçtik. Ee, yeni transferimizden Mbongo'yu bir maçta kullandık sadece hazırlık e, sürecinde. Onun dışında da genelde Onur Ural'la sağ beki kullandık ama e, rotasyon için orayı yenilemek ve tazelemek için sağ bek adına iyi bir e, tercih olacak gibi duruyor. Onun dışında da herhangi bir transferimiz olmadı İskenderunspor'la. Dediğim gibi daha hızlı kontratağa geçtik. Buradan gözüktüğü gibi dört üç öneriyor zaten asistan. E, biraz ona e, uyduk. Ve bu süreci aslında iyi geçirdik. Bu hızlı kontratakla da düzen ve formasyon değişikliği, yani hızlı kontratağa geçip organizeden e, ve dizilişi de değiştirdik. dört iki üç birden dört üç üçe geçme sürecimizde sanırım Çatalca Spor'la, yanlış bilgi vermeyeyim ama Çatalca Spor'la olabilir. Evet, bu maçlaydı. E, iki sıfır, beş bir ve bir sıfırla geçtik burayı. E, ha, onun dışında da şöyle bir gelişme oldu. Bunu da söyleyip ilk videoyu artık e, pilot video diye diyeceğim buna. Kapatayım. Ali Keten'e İstanbulspor'un ilgisi var. Henüz satmadık ama gerçekten iyi para öneriyorlar. E, yani olduğu piyasasının değerini, olduğu değerin biraz daha üstünde para öneriyorlar. Şu anlık tutuyor gibiyiz ama e, biraz zor gözüküyor. Çünkü İstanbulspor ikinci ligdeyiz. Yani en alt ligde oluruz. Bir üstteler onlar. Biraz zor gibi tutmak ama bakacağız. Çünkü en değerli oyuncularımızdan biri deyip bu videoyu bitireyim. Isparta otuz iki Spor'lu maçımız olacak. Sezonun ilk maçı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ilk maç Isparta otuz iki Spor'lu olacak deplasmanda. Bununla sezonu açacağız. Ee, bakalım bu maçta nasıl olacak? O maçı da ilk, e, ilk maçı, sezon ilk maçında diğer ikinci videoda kanalda bulabileceksiniz. Bu bir seri olacak dediğim gibi. Aslında işsiz kariyer, e, bu Journeyman dedikleri serilerden biri. E, Football Manager iki bin yirmi dört konsol e, Edition'da, yani konsolla e, oynuyorum dediğim gibi. İşsiz kariyerimize başlayıp İskenderunspor'la e, tra-, iş teklif edip başladık. Bakalım, güzel de bir hazırlık süreci geçirdik. Bakalım diğer videolarda ne olacak. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Daha da videolar olacak. Daha da başka oyunlar olacak. Onu da söyleyeyim. Ee, başka açık dünya oyunları, e, yani konsol tarafındaki bütün açık dünya oyunlarını hemen hemen oynayıp video ve seri halinde, böyle seri halinde çekeceğim çünkü. Onlardan biri de Football Manager'la başlamak istedim. Benim en çok oynadığım oyun. Football Manager iki bin yirmi dört serisinde de bakalım bu işsiz kariyerdeki, artık işsiz değil, İskenderunspor kariyerinde diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone olursanız şimdiden çok teşekkür ederim. Hatta videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Yani olumlu veya olumsuz eleştirileri de alacağımı bilin. İkinci videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.